Sen miydin gelen gecenin en sensizliğinde? Salkım salkım gözyaşları vardı kapımın önünde. Ayak izlerin hala sıcaktı ve basamaklarda bir sızı vardı. Adını koyamadığım, içimi yakan bir sızı. Anlatamadım kimseye. Sen miydin gelen? Sen miydin gelen? Bir ince sızı gibi yüreğimden geçen. Yorgun akşamlarda bir türkü mırıldanan, yıldızları tek tek toplayan, sabahlara kadar ağlatan sen miydin? En olmaz yerde aklıma gelen, beni benden alıp götüren, gölge misali beni seyreden. Ne olur söyle, sen miydin gelen? Fırtınalar estiren, bulutları ağlatan, gülleri dalından koparan ve okyanusları coşturan sen miydin? Mavi gökyüzünde süzülen kuşlara yoldaşlık edip gelen sen miydin? Her kapı sesinde beni deli eden, ne olur görün gözlerime, sen miydin gelen? Toprağı sıktıkça yüreğimi okşayan, gözyaşı döktükçe içimi dağlayan sen miydin? Başucumda bekleyen mezarıma sen miydin gelen?